Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacaktım lan? Bugün sizlerle birlikte Buzz ışık yılını ilk önce 300, sonra 400, sonra 500 yapacağız arkadaşlar. Valla bu videoyu şu an 15. falan çekişim. Yine olmazsa bak kafayı yerim ha. <laughs> Var ya, video çekmeye başladığımda kupam 240'lardaydı. Az önce videonun ortasında şarjım bitti. Evet, şarjım bitti. Önemli bir... Git. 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 Kovalama. Git. Bakkal. Market. A101. Bim. Şok. Ve arkadaşlar 300 kupaya ulaştı. 300 kupa yaptık. Bir videoda 500 kupa yapmak birazcık imkansız gibi geliyor bana. O yüzden bu videoyu 350 kupada bitirmeye karar verdim. Yarın ya 400 ya 450'ye getireceğim. Oğlum ben kameraya bakmıyorum. Ben yarın ya 400 ya da 450. Ama kameraya niye bakalım? Ben yarın ya 400 ya da 450 kupaya getireceğim bunu. Ama şimdilik yani bugünlük 350 kupa yeter gibi, çünkü 500'e getirirsem yani bir saat bununla uğraşmak istemiyorum. Kafayı yiyeceğim. Barley'i öldüm ya. Çıldıracağım.
Şu an gerçekten o kadar sıkıldım ki. Ben bir de 500 diyordum oğlum. Var ya, şu an 350 bile çok zor geliyor. Kaç kere üst üste kaybettim sayamam. Şu an gerçekten aşırı sıkıldım. Ama yine de 350 yapacağım.
Bu korktun mu? Korkma. Ben arkadaşım. Sana zarar vermem. Buraya gel. Bana gel. Yanıma otur. Gözlerime bak.
Şu an yemin ederim öldüğüme üzülmedim. Kalbim durdu. Oğlum normalde 300 kupalar bu kadar zor değildi ya. Colt'la, Leon'la ben 300 kupaları çok rahat geçmiştim. Niye bununla bu kadar zor ya? O zamanlar 300 kupalarda bu kadar iyi oyuncu gelmiyordu. 3 kupa. 3. 3 kupa. 3 kupa. Hazırım. Başlayalım. Hadi. Neredesin lan? Aman. Boşver. Aa, şu an ölsem bile 4 kupa geliyor ki. Pardon. Bom bom bom. <laughs> Kolaydı. Ve kurtuldum.